Hepiniz yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İstanbul sunucusunda 30 günde Radyant'a kasıyorum'un 10. günündeyiz. 10. güne özel 10 tane DM attım. Ve son DM'de böyle bir şey oldu. E-sporcuyla Gold'u aynı DM'ye attı. Ne kadar <laughs> saçma lan bu. Yani Gold'a diyor ki kardeşim sen bu DM'de botsun, bu adamı öleceksin, bu adamı ısındıracaksın diyor.
Allah Allah.
Ve 10. günün şerefine sizler, yani izleyiciler, yani ailem, sizlerle birlikte rekabetçi girdik. Lan her zaman vardınız lan. Zor zamanımda, üzgün olduğumda, kötü olduğumda, iyi olduğumda her zaman vardınız. Buradasınız beyler, bak hem buradasınız hem buradasınız, haberiniz olsun. Sizler de Hesap.com.tr'den benim referansımla alışveriş yaparak hem bana destek olabilir hem de hızlı ve güvenilir bir şekilde VP'lerinize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hesap.com.tr güvenilirlik ve teslimat konusunda bir numara. Çünkü kendim de buradan alıyorum yani, para yatırıp kendim de buradan alıyorum, öyle diyeyim yani. Ne demişler? Esnaf sattığını tatmalı. Yani ben de para yatırdım aldım yani, haberiniz olsun. Oğlum adam Harbor oldu. Harbor'a güncelleme geldi mi?
Kerimcan Durmaz ne yapıyor?
Karısına koptu adamın nickine. 10 DM'den sonraki eğimi izle şimdi bak. 30 bırakmazsam bir daha DM MM girmem. Direkt DM'siz oyuna girerim, öyle diyeyim yani. Şimdi bahanemiz de yok oğlum vuramazsak. Ne diyeceğiz biz?
Ama.
Aa var. Girdi. Oğlum say. Sağ.
Hocam peki ne tür pıttıklar var?
Çok değişik şeyler var.
Bazıları bunu yemiyor. Bunun koktuğunu söylüyor.
Oy, iyi beyit, iyi beyit, iyi beyit. Oğlum A-Link. Allah'ım. Beyler iyisiniz, hoşsunuz da bari biriniz de deyin A-Link geçebilir. Şuraya bak, osurunda mısır patlatıyor 3 tane dınkop. Ya beyler nasıl bir de bakıyoruz ama. <laughs> Oğlum bari geçerdi yine. Helal.
Sen
Sen Namit. Oğlum nasıl yan yana mı geziyorsunuz kol kola?
Belki
mi?
Ben bu karakteri niye aldım ki?
Evet.
Nice
O da vurdu mu lan acaba?
İstersen.
Tam dön.
Bir can chamber. Bir can, bir can. Öldür onu, helal. O herkese vurmuşum. Ne yaptın kanka, sızdın mı B'den? Harbiden sızmış kanka B'den. Kral cross'u biraz sola mı çevirsen, adam sola gitti ama.
Ananı sikeyim, elim ayağım
Helal.
Bu çocuklar ya. Çok iyi. Helal lan sana.
Eğer sizler de kalitesiz, çabuk kirlenen, mouse'un optiğini bile okumakta zorluk çeken bütün mousepad'lerden sizler de bıktıysanız WRAITH sitesindeki mousepad'ler tam da size göre. Benim de severek kullandığım Ace Series Poron mousepad
Ne diyor oğlum?
Gayet fiyat performans bir ürün. Ve bu mousepad'de 3 farklı yüzey tipi seçeneği mevcut. Storm ve Serenity hızlı yüzey tipine sahip. Sunset modeli ise hibrit ve kontrol yüzeye sahip. Genelde yüksek DPI, yüksek sens oynayanlar bunu tercih ediyor. Sizler de kendi oyun tarzınıza, sensinize, DPI'nize göre WRAITH sitesinden mousepad'ler bulabilir. Diğer ekipmanlara da göz atabilirsiniz. Bu arada kaptan koduyla da %10 indirim alabilir. Hem bana destek olabilirsiniz hem de güzel ekipmanlara sahip olabilirsiniz.
Mimit var.
10 DM.
10 DM yiyeyim. DM gerçekten işe yarıyor.
B'de TP attı. B side.
Au.
Mid diyecektim de neyse.
Kanka verdiğimiz ele bak.
Aklım çıktı anasını sikeyim.
Buradalar kanka.
Ya sarsıldı vurdu.
O ne kanka, o ne?
Sarsık sarsık.
Jet bir can. Helal.
Amına kodum.
Çözdüm kral. Helal lan.
Çok iyi lan.
Bomba bende.
Nice.
Kardeşim bu DM'yi boşuna kasmadık biz.
Çok fena vurdu kanka.
Nice.
Sağdaydı aynen.
Kanka Wallbang 2. Allah oturt onu.
Abi main gelmiş.
Elbow bir.
Ah be.
Bunlar da
Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın gel.
City diğeri City City.
Elbow, elbow. Helal.
Oğlum.
Solda yıkıl.
açık açık açık.
Hello.
Kardeşim selamünaleyküm.
Oğlum sağ.
Oğlum ne yapıyorsun Sky lan?
Kanka ne oluyor?
Kanka o flash'tan nasıl öyle gitti amına koyayım ya?
<laughs> Neler yaşanıyor burada?
Oğlum.
Yardım edin lütfen, yardım edin. Hadi oğlum.
Ha, City.
Helal oğlum, aldın lan. Çözmez çözmez, rahat ol. Çözmüyor. Helal lan. Kaydı lavuk harbiden.
Dur.
Gel.
Unlucky Team MVPs. Ben daha ne yapayım dedik, bu maçı geçtik. Ve dedim ki yayın açmışken sizlerle birlikte TR sunucusunda beşli girelim. Hem nasıl rakipler geliyor onu görelim, hem de sizleri de videoya dahil etmiş oldum. Sizler de bu tarz videolara dahil olmak için Kick kanalımdan beni takip edip yayınlara gelebilirsiniz, izleyebilirsiniz, maçlara katılabilirsiniz. Haberiniz olsun. Her gün izleyicilerle rekabetçi atıyoruz.
Nice.
Eyvallah. Babayı gördün mü? Clutch vermez, affetmez.
Oğlum sadece flash.
Bu da tek başıma girdiğim ikinci maçtı. Bundan sonra 8 maç sizlerle birlikte girdik. Şimdi TR'de 5'li oynayıp delaysız yayın yapmak çok riskli bir hareket. Çünkü ghostlanma olanağınız çok yüksek. Tracker'dan falan sizin nickinizi gördükleri zaman direkt yayına bakıyorlar. Ve bazı maçlarda da ghost yedik. Çoğu maçta da son saniye falan oynuyorlar. Yani bayağı bir tryhard dönüyor maçlar.
Varsa.
Andre ben Andre ben Andre Andre.
Under under. Helal lan. Babayı gördün mü? Baba vallahi aldıran hamleyi yaptı orada.
Yok.
Site. Helal lan Mete. Nice. Genç yetenekler de geldi maçlara. Bre.
Yapma İsmet.
Preç. Aferin lan sana. Dans etti adamla. Aferin lan, iyi ulti. Aferin lan, helal. Bizim Reis Preç Brand zemzem suyuyla yıkanmış 5 canavar bir ölmedi, şuraya bak. 5 mermi osur söyleyeceksin. Helal lan. Kardeşim çıktım. Tık. O ne lan? O ne? Selamünaleyküm. Hayır. Yani takıma gelen izleyiciler gerçekten çok iyi oynuyor. Rankları düşük de olsa yüksek de olsa çok iyi oynuyorlar. Helal olsun beyler, valla sizle gurur duydum yani, öyle diyeyim. Helal lan. <laughs> İzleyicilerle attığım ilk maç win oldu. Ve geriye kaldı sadece 7 maç daha. Let's go. Yani sizlerle birlikte beşli girmek beni de eğlendirdi. Oynadığım oyundan zevk aldım. Karşınızdaki Brimstone böyle absürt smoke'lar atıyorsa kesin içine giriyordur. O yüzden dikkat edin. Zamanınız varsa smoke'un bitmesini bekleyin. Temkinli oynayın. Bekle, smoke bitsin.
Abi step ver.
Tamam kanka, bu ne zaman bitiyor?
Allah Allah.
Bak biz o smoke'a girer miyiz? Arka gelecek.
O ulti bir şey yaramayacak.
Gider mi?
Yani artık fark açılmış, adamların midden pushlayacağı çok belli.
Bence bırakalım, ISO burada ekstra çıkar.
Abi izle, intikamını alıyorum, izle.
Hadi bakayım.
Yarım.
Allahsızlar yavaş sıkın.
Gelsin de kapatıyor.
<laughs> Helal
Lan dur dur kutu dur.
Ama bana
oğlum. Yani beyler öyle bir oynuyorsunuz ki benim oynamama gerek kalmıyor. Sırtlıyoruz zaten bütün maçı. Beyler 35 ararız. İzmir'e selam olsun. Bir tane lurk var ya B'de. Baba nasıl biliyor kanka? La bu eline bıçağı almış şöyle gidiyor. Aldık. Hayır, hayır. Helal nerede?
Ana.
Helal lan size. Yani beyler ben bu işi sevdim. Büyük çabalar vermeden siz gelip patır patır vuruyorsunuz. Ben sadece koşuyorum yani, önden entry görevini yapıyorum. Gerisini siz tamamlıyorsunuz. Tamam, biz böyle oynarız her gün. Bu arada ben her ajanla oynuyorum yani. Siz geliyorsunuz lobiye, oynamak istediğiniz şeyi alıyorsunuz. Ben de filliyorum.
Sol bir tane daha var.
Side.
City var. City.
Helal, çok iyi.
Ne oluyor lan?
Aynen.
82. Ulan bir ace koyuyordum ha.
Ultisi var.
Flash boom. Helal lan. Ne yapıyorsun? Oğlum burada arayış ne? Ne yapıyorsun? <laughs> Elinde bombayı fırlatacak kafasına.
Kör olmasa.
Helal. Oğlum bu gardiyan ne lan kanka, bu gardiyan? Sen nesin oğlum? Gerçek misin sen?
Woo, let's go. Delik nerede? Deli arıyorum. Helal lan. Oğlum Gold'da MVP kaptırdık beyler. Utanın lan, ben de utanıyorum lan. Oğlum adam Gold 3 MVP attı lan. Bu oynadığım Harbor maçı da ilk defa Harbor oynadığım maçta. Kanalda videosu var zaten. Bunu size izletmeme gerek yok. Bunu da winledik ve 11 arar cukkaladık. 69 arar olduk. Yalandan Immo 2'ye gidiyoruz. Ghost gelmiyor gelmiyor dedik. Sonunda Ghost geldi. Bu karşımızdakiler Ghost. Sürekli biz nereye gitsek arkamızdan 4-5 açılıyorlar ya da o sayede 4 diyorlar falan. Yani kardeşlerim biraz da belli etmeden oynasanız mı?
Helal. Heaven var.
Dönün ben.
Arka arka duydum, bizim base galiba.
Helal.
Nice. Abi, B Heaven'daydı, B Heaven'daydı.
Tamam abi. Oğlum bunlar niye kaçılıyor?
Main'e bakıyorum, sen side tarafına bak, tamam mı?
Phoenix'in de ultisi.
Abi biz isterseniz diyerek
Bak bak tiplere bak bak. Buna kanka ulti geldi kayıp.
Abi Chamber'da Chamber döndü buradan.
Helal. Dönüyoruz. Bu ne kanka, hepsi burada. Fena ghostlamışlar bunlar bizi bence, ne diyorsunuz?
Helal.
Helal. Orada maçlar da gittikçe zorlaşıyor yani. Hem keyif alıyorum hem de güzel tryhard geçiyor. Bir tane daha elbow var.
Main'e shoulder atmadım.
3 mid, 3 mid. Ne? Oy, ne diyorsun lan? Beyler elinize sağlık. 10 numara maçtı.
Aa, plat oldum. Plat
Helal lan sana.
Helal helal.
Helal lan. Benimle birlikte sizler de rank mank atlıyorsunuz, bir şeyler oluyor yani. Beyler birlikte mi girsek artık TR'de ya? He? Siz ve ben. Şş, iyi ekip olduk ha.
Sars abi, sars abi.
Helal.
Helal. <laughs> Evet, bu Abyss'teki ghostlar tekrar karşımıza geldi. Yani burada hiç ses vermememe rağmen gelip böyle base'e dash atıyorlar falan. Hepsi base'e toplanıyor. Aynen kardeşim, aynen. Base'e falan koşuyorlar kanka. Bu da 10. maçtı arkadaşlar. 10. maçta Ghost deyip kapattık. Güzel video oldu. Sizlerle hem eğlendik hem birlikte rekabetçi girdik. Birlikte elo kastık. Ha ne yapalım beyler, adamsınız. Seviyorum sizi.